Bebeklerini kucağına almak için gün sayan annelerin düzenli ve yeterli su tüketmesi önemlidir. Yeteri kadar su tüketilmeyen gebeliklerde tansiyon düşüklüğü yaşanabilir. Bu durumlarda bebeğe yeteri kadar besin ve oksijen taşınamaz. Bu sebeple her birey için önemli olan su tüketimi gebelikte daha da önem kazanır. Gebelik süresi boyunca oluşan ödem problemleri, kabızlık şikayetleri, sindirim sistemi rahatsızlıklarının oluşmaması için günlük en az 3 litre su tüketmek gerekir. Anne karnında bebek amniyotik sıvı içerisinde yer alır. Annenin su tüketimi direkt olarak bebeği etkiler. Yeni doğan bir bebeğin yaklaşık beden ağırlığının %75'i sudan oluşmaktadır. Anne sütünün ise %90'ından fazlası sudan oluşur. Anne sütü ilk 6 ayda tek başına bebeğin besin ve su ihtiyacını karşılamak için en önemli besin kaynağıdır. Annenin yeterli su tüketmesi süt üretimini arttırır. Canlılığın sürdürülebilmesi için su tüketimi önemlidir. Kendiniz ve bebeğinizin sağlığı için su için.